Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Ben bugün annemgildeyim arkadaşlar. Sabahleyin onda geldim. Evlerini, bahlarını gördüm, tuttum. Bir kahvaltı yaptık. Misafiri gelecek. Onlara şimdi kek hazırladım. Kek çıktım. Patates salatası yapacağız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi annem patates kaynatmış. Yeşilliklerimi de buraya yıkadım. Şöyle bir patates salatası yapayım arkadaşlar. Misafirlerine. Salatayı şunun üstüne doğrayayım. Bolca karıştırırız. Marul da bayağı olmuş alalı. Şurasından keseyim. Mahallemizde de asker yemeği var arkadaşlar. Yusuf dayımın oğlu askere gidiyormuş. Onlar da yemek yediriyor. Sizler ne gördünüz, ne yaptınız? Allah bizlerde durumlar böyle. Annem yalnız idi, sabahtan geldim. Bir yardım edeyim dedim misafirlerine. Annem misafirle otursun. Bacım da işte çalışıyor. Annem de yalnız. Bismillahirrahmanirrahim. Ne? Tamam. Bayağı olmuş ya arkadaşlar alalı. Bayağı da bozulmaya gelmiş imiş. İyi olmuş patates salatası. Turşu, şu, şu koyarız, yenilir. Sıcakta yaş pastası var. Kuru pastasından var. Kek var, patates salatası, turşu. Vallahi mis gibi gider. Akşama da fasulye haşlamış. Fasulye pişireceğiz. Yani bugün buradayız. Ana evi gibi yok gerçekten arkadaşlar. Marulu da hep çektik, savuşturduk. Hı.
Ben de onu diyordum arkadaşlar. Asker yemeğe veriyorlar da bizim burada anneme. Ben de diyorum Şahin'im giderken ne diyorum. Asker yemeğe vereceğim diyorum. Çalgı getirttireceğim diyorum. Allah nasip ederse inşallah kurban olduğum Cenab-ı Mevlam. Ayranını, dürümünü, tatlısını, her şeysini yapacağım diyor. İnsan her şeye heves ediyor. Gerçekten kınasını yakacağım. Şahinime, Duran'ıma, ömrüm varsa eğer. Her şeysini yapacağım. Hiçbir şeyden mahrum koymayacağım çocuklarımı. Ben hiçbir şeyi görmedim. Onlar görsün. Onlar yaşasın. <clears throat> Benim düğünüm olmadı arkadaşlar. Benim her şeyde hevesim kaldı. Kınam olmadı, düğünüm olmadı, gelinlik giymedim. İnsanın her şeyde hevesi kalıyor gerçekten. Biz kaçaraktan evlen, evlenme yaptığımız için her şeyden mahrum kaldık. Yapılmaz mıydı? Evet yapılırdı. Sonradan her şey olurdu ama bazı maddi durumlardan dolayı bizim hiçbir şeyimiz olmadı. O yüzden benim yüreğim her zaman yaralı. Kurban olduğum Allah'ım inşallah çoluğuma çocuğuma gösterir öyle günleri. Ömrümüz varsa eğer. Getirdin mi anne soğanı? Tamam geliyorum ben alayım.
Bakacağım da bana şuradan. Onu çektim balkona.
Geldi misafirler.
Aleykümselam.
Nasıl ettiniz de geldiniz kız?
Canım istedi seni. Seni duydum sobanı. Soba ne ya? Senin zaten yanıyor. He.
Babanın adı soğudu.
Şeye yakacak uzağa.
<laughs>
Valla.
Hadi hadi de götür. Otur biraz da şöyle.
Tamam otur da geliyorum. Selam. Bu annenden ben ne getirdim zannettim.
Aleykümselam. Yok canım, soğan mı getireceğim? <laughs>
Kayısı getirdim ama bak.
Arkadaşlar ben bu soğan getirmiş evinden, kuru soğan getirmiş.
Çekiyor mu?
Sen görünmüyorsun.
Ha? Kayısı getirdim bak Mariş nenem istedi. Aldım.
İstedi mi?
Evet.
Annem ister abi. <laughs>
Kayısı kabartması yiyeceğimiş.
İyi. Ben de size patates salatası yaptım.
Ay teşekkür ederim en sevdiğim.
Kek yaptım. Esnaf mı?
Vallahi bir severim misafirlikte patates salatasını.
<laughs> Nasıl tatlı gider iyi.
Aynen.
Şahin geliyordu.
Şahin ne?
He? Hadi sana kolay gelsin.
Şeyde yemek var ya şurada Yusuf dayımın evinde.
He?
Oraya geldi.
Ha hele kalabalıklar.
Hoş geldin.
Aşkım. Yok, bana oluyor kolay gelsin.
<laughs> Sağ ol.
Vallahi başın sağ olsuna gelemedik. İki yönden ne dedim bir gideyim büyük. Ben dedim haydi gidelim. Hacer de orada deyince tamam dedim.
He, ben sizin için bugün randevularımı iptal ettim.
<laughs> En iyisini edeceğim.
Hastaneye gideceğim. Her şeyimi iptal ettim bugün Hacer ablamı göreceğim diye.
Da, daha ben de vallahi gideceğim. Kadın şeysinden ilerlemiş herhalde. Kim o? Kim var kız?
Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi kekimiz çok güzel olmuş. Anne evinde anne keki. Ondan sonra patates salatamız, domates biber turşumuz, bardaklarımız hazır. Çayımız demleniyor. Buyurun gelin arkadaşlar, hep beraber yiyelim. İnşallah Allah bir gün nasip kısmet ederse beraber yemek de nasip olur. Anneminkini de buraya ayırdık arkadaşlar. Annem baharatlı yiyemez. Sadece pul biber attık. Bugün de böyle olsun arkadaşlar. Misafirlerimize misir patlattım. Misir yiyor. Annem de çay demliyor. Biz de bunları hazırladık Bengül'le. Kekimi de sabahleyin yaptıydım. Biraz kabarmadı mı ne oldu? Altı üstü iyi pişti de şöyle. Ne bileyim yeter. İyi olmuş bence.
Biraz sonra devam ederek canlar. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Vallahi arkadaşlar annem fasulyeyi pişirdi. Misafirler gitti. Ben bulaşıkları yıkarken annem fasulyeyle ilgilendi. Ben de şimdi pirinç pilavı yapıyorum fasulyenin yanına. Biliyorsunuz fasulye pilavsız gitmez. Bir de yanına salata bal gibi gider. He, turşumuz, yoğurt, pekmez. Fasulyemiz de pişti orada. Yeşilliğimizi de yıkayayım arkadaşlar. Salatasını yiyeyim. Bir şeysi kalsın, yağsı, biberi, tuzu diye hesabı. Ondan sonra bugün akşam da buradayız annemgilde. Bugün de akşamı burada yaptık. Şöyle bir izinden gelen çocuğumuz vardı. Canı fasulyeyle şey istemiş, pilav. Annem de pilavı pek yapamaz. Onda sen pilav yap, ben fasulyeyi pişireyim dedi. Gıcık da dışarıda durduk arkadaşlar. Askere gidecek yeğenimiz vardı. Onlarla oturduk, sohbet ettik. Biraz da sizlere kısa videosunu çektim. İnşallah beğenirsiniz. Bol bol beğenilerinizi, yorumlarınızı atmayı unutmayın. Gerçekten şu aralar çok düşüğüm. Sebebi ne ben de bilmiyorum gerçekten. Ya ben beceremiyorum, ya tutulmadım, ya sevilmedim diye hesabı. Öyle bir sıkıntılar var. İnşallah düzelir ilerleyen zamanda. Şahin'imin arkadaşı, hem yeğenimiz, dayımızın oğlu. Uzman ama uzman demesin, askere gidiyor. Normal askere. İnşallah sağ selamet gider, gelir, yapar. Ses çok yapıyor. Gerçekten. Ben evde de çalıştırmayı pek sevmiyorum. Adamın kafası ağrı diyor. Hı. Hı, suyumuzu da dökelim. Pilavımızın suyu da kaynadı burada. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan arıyor, açamam. Videodayım. Heh.
Pilavımız da pişsin arkadaşlar. Tuzunu da atalım, ağzını kapatalım. Bu evlere pek tuzlu yemezler. Tuzunu kararladı. Kim o? Şahin'e söyle de babası arıyor. Ne diyor sorsun be. Şahin babanı bir ara. Yeter o ekmek. Ne? Babasıyla konuşuyor. Tamam. Pilavımızın ağzını da kapatalım arkadaşlar. Altında son ayar kıstım. Kafasına göre pişsin. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Salatada görüşürüz.
Alkışlayacaksın.
Evet arkadaşlar, mahallemizde asker uğurlaması var. Bektaş'ımız askere gidiyor. Dayımızın oğlu annem de kafayı açmış, o yandan uğurluyor. <laughs> Yo yo dursun, bir şey olmaz.
Evet.
Askerimiz hayırlısıyla tezkeresini alır gelir inşallah. Ailesine kavuşmayı nasip etsin inşallah.
Bektaş Bey şöyle bir dönün dilerseniz. Geliyor anne. Gelmekte olana bak.
Geliyor gelmekte olan benim güzel anam geliyor.
Yaklaş.
Resim çekiyor zannediyor beni Şerife.
Ben çıkacağım şu YouTube'a.
Çıksın.
Çek hadi.
Şerife sen çek, benim de videodayım kızım.
Çek Şerif.
Çek şöyle çek de bana da at.
Anne.
Bunlar benim anamın elinde büyüdü arkadaşlar.
Annemi de çek kız.
Bu da Songül yengemiz. Varımız yok. Kavama değil. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz şahıs bizim çevremiz, akrabalarımız. Hep Şerif şey Bektaş, bu video kuzum iyice yamulma.
Teker teker ta- gelin bu yana bakayım kardeşim.
Ha, haydi çekinin.
Gel Şahin gel.
Çekinin lan haydi duran geç de çekinin.
Gelin lan.
En büyük asker bizim asker.
Bak.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker.
Tamam yeter tamam dur.
Gerçekten çok duygulu bir an.
Ay.
Vallahi.
Ağlayacağım.
Ağlayın haydi.
Ağlama be.
Allah ağlamayı göstermesin kuzum. İnşallah sağ selamet giden gelin.
Hacer ablamı takip edin. Ee,
Aboneler ücretsizdir.
aboneler ücretsizdir yani. Gül de atabilirsiniz ara sıra.
Dön hele, dön hele. Askerimiz inşallah sağ selamet giden gelin.
Arkada hoşumda asker yazıyor.
Ee, İnşallah Şahimgil'e de nasip ederse kurban olduğum Cenab-ı Mevlam.
İnşallah.
Şahinime, Duran'ıma inşallah.
Vallahi bunlara öyle bir asker töreni yapacağım ki.
İnşallah, inşallah.
Amin.
Kırmızı halı da senin.
Amin.
Kocaman olmuş bak aşkına gidiyor.
Hadi bavrum o şimdi asker bizim asker değil.
Aynen.
Hadi.
Yatıyorlarsa kalksınlar canım. Askere gidiyor. Yatma şeysi adam vatan kurtarmaya gidiyor. Bir adam demirci koy düşüyor. Aynen alkışlar. Bravo.
Yazık vallahi insan üzülüyor ya. Allah yardımcılar olsun inşallah.
Bir varayım geliyorum.
Tamam bekliyorum.
Goodbye.
Yavaş yavrum yavaş aman diyeyim. Goodbye diyerekten düşeceğin.
Arabaya götürdüler.
Araba yoksa Python'u da getireyim ya.
Yengemin bana dedi at arabayla geldim dedim, at arabasıyla mı geldin diye. Hadi Allah.
Şaşırdı o bir anda.
Eşeklerini elde çıkaralım. Sonra kadar savuştururuz.
Şu çantayı kendi mi alacaktın ha?
Hangi çanta yok.
Kaç?
Gönülün o Bektaş'ın kendi çantasına onu bir arabaya koyar.
Mertcan.
Bektaş'ı yanına gidiyor.
Acele etmem anne. Emrah
Görüyorum ya.
Ben aşağıda arabaya gidiyorum anne.
Beko benim telefonu da al da arabaya.
Songül yengem son.
Komutanına mı götürüyorsun sütleri şey bekle.
Yarın gizlersiniz kendinizi.
O yerine benim şapkaya ne koyuyor mesela.
İyi çıkıyor mu böyle?
Hı hı, iyi çıkıyor.
O şimdi asker.
Bizim buranın bir tane soğuk alamaz. Ha geldi.
Lamba yandı ya. Lambayı da şey etti Hacı Abla lamba yandı diye izleyicilerimiz bir baksın.
Arada sırada gelip gidiyor.
İlgilensinler.
İlgilenmenin alakası ne?
Neye?
Direkten ya o direğe bir deptiniz mi geliyor geri.
Yaptık az önce.
Direkten alakası var mı lan?
Direkten niye o sensörlü?
He. Adamı gördüm yanıyor.
O adama duyarlı. Adamı gördü mü sönüyor.
Tamam mı? Var mı başka?
Tamam mı?
Hadi bakalım.
Bektaş anne. Emrah'ı da alacağım mısınız arabaya kapının önüne? Yiyorsa ben karışmam.
Akşamına bak benim kafamı bulandırmam bak.
Çalın şu düdükleri.
Hadi bakalım.
Ha ulan bu neyle ben manguru çalıştı zannettim. <laughs> Siz de yakacak dünyayı. Bu olmadı.
Neresi yakacak?
Bunlar iyi ya bunlar.
Yapacağım.
Ya.
Yarım dedi.
Allah kavuştursun.
Amin.
Amin. Hayırlısıyla gitsin. Yazık ağladı bir de yazık.
Ben giderken de ağladım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün annemin evinde misafir var biliyordunuz. Bugün oraya hizmet etmeye gittiydim ben. Annem hasta, yaşlı bir de yalnız olduğu için beni çağırdı. Bugün de öyle bir misafirlerini avladık. Ondan sonra da mahallemizde dayımızın oğlunun asker töreni vardı arkadaşlar. Akşam oraya gittik uğurlamaya. Geriye neyse yaptık, savuşturduk. Herkes evine dağıldı arkadaşlar. Biz de daha yeni geldik. Sobaları yaktık, ahırı gördük. Şimdi çay demleyecek, çay içecek. Ben de videomu sonlandırmayı unutmuşum. Bugünlük de bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere. Güzel Rabbime emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı akşamlar. Hayırlı hafta iş, hafta sonlarımız olur. İnşallah güzel geçmesi dileğiyle. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Abonelikler ücretsizdir. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah Rabbim daha güzel günler göstermek dileğiyle hepimize. Bol bol yorumlarınızı attıktan sonra beğenmeyi, beğenme butonuna basmayı. Ondan sonracığım arkadaşlarım benim, can dostlarım, can ailelerim. Bol bol izlemeyi, izlemeden geçmeyelim lütfen. Rica ediyorum sizlere. İzlemelerimiz biraz yükselsin. Bu videodaki amaçlarımızı biliyorsunuz. Hele bu ayın amacını biliyorsunuz. İnşallah bizim de biraz desteklerimiz olur. Kurban olduğum Allah'ım büyük. Kendinize iyi bakın canlarım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.